İstanbul. İstanbul bir film olsaydı eğer, konusunun sanat ve tarihten bağımsız olması düşünülemezdi. İstanbul'un kalbi bir filme konu olabilecek milyonlarca hikayeyle dolu. Her gün yeniden başlayan hikayeler bunlar. Lakin bu hikayelerin İstanbul'un sanatıyla, İstanbul'un tarihiyle ne kadar iç içe olduğunu kestirmek zor. Oysa İstanbul, şiirlerimizin anlamlarında, şarkılarımızın hissettirdiklerinde ve sinemamızın varoluşunda. Zaten sinemamızda İstanbul'un yansıması. Her şeye sahip ama sahip olduklarının pek çoğu kıyıda köşede. İçindekileri harmanlayıp da ateşini ışığa dönüştürememiş. Aslında İstanbul görebilenler için olabildiğince farklılıkların, en coşkulu renklerin ve de yeni arayışların. Aradığını bulup hayatının kadrajını doldurabilenlerin filmidir. iki bin on sekiz yılında altıncısı düzenlenen Boğaziçi Film Festivali, Beyoğlu Sineması, Kadıköy Sineması ve Atlas Sineması olmak üzere üç salondaki farklı film, belgesel gösterimleri ve de yönetmen oyuncu söyleşileriyle sinema sanatının görünemeyen ama nefes almasını sağlayan eserlerine ışık tuttu. Film festivalleri, sinemaya gönül vermiş pek çok insanın bir araya geldiği yerler. Sinemasal etkileşimin kalitesini ve de oranını arttıran bu festivaller, sinemaya dair pek çok farklı konunun da gün yüzüne çıkmasını sağlıyor. Ulusal ve uluslararası uzun, kısa metraj filmlerin derinlemesine incelendiği, sinemadaki değişimlerin değerlendirildiği bu festivaller, sektörün önemli isimlerinin yaptığı söyleşilerle birlikte sinema severlere film yapma sanatının sıcaklığını hissettiriyor.
Daha çok şey öğrenmesi gerekiyor. Oyunculuk eğitiminde e, ağlamak, gülmek, çıldırmak, işte çok komik olmak, yani, e, türlerinin önemi yok.
altıncı Boğaziçi Film Festivali'nde kadrajdan anlatılan tüm hikayelerin oluşum süreçleriyle ilgili tecrübeler paylaşıldı. Film, kısa film, belgesel gibi zorlu ve de iyi bir yapılanma gerektiren organizasyonların yapım ve ortak yapım aşamaları sinema severlere yapımcılar tarafından anlatıldı. İlginin yoğun olduğu festival söyleşilerinde sinema severler yapım sürecine dair merak ettiklerini yapımcılara sordular.
E, ortak yapım yapmak da bir ticari anlaşmadır ama e, uluslararası ortak yapım yapmak e, tamamen başka bir anlama gelir. E, bu yüzden e, genellikle e, ben beş yıldır Antalya Film Forumu da e, direktörlüğünü yürüttüğüm için bildiğim bir şey var. Herkes ortak arıyorum. Nasıl ilerlerim, ne yaparım?
Bizim bir yandan önemsediğimiz bir şey var. Ee, sonuçta Kültür Bakanlığı, yani Türkiye'de T R T ve Kültür Bakanlığı sinema destek, yani kurum olarak baktığımızda bu iki kurum öne, öne çıkıyor. Kültür Bakanlığı'ndan destek almış projelerin bizde bir tık daha şeyi var. Çünkü sonuçta Kültür Bakanlığı'ndan yüzde otuzunu, yüzde kırkını, yüzde ellisini almış olabiliyor projeler. Ve o da daha yapılabilir hale gelmiş olabiliyor.
Sükût Evi, Anons, Halef ve daha nice filmlerin gösterildiği festivalde sinema severler filmlerin yönetmen ve oyuncularıyla seans öncesinde ve sonrasında sohbet ettiler.
Ben bu filmimde e, Doğu'ya ait, kadim Doğu kültürüne ait bir hikaye anlatmaya çalıştım. E, bu, bu, bu hikayemin e, insanımızla e, inşallah daha e, geniş bir seyirci kitlesiyle filminin buluşması en büyük arzum tabii ki. Ama e, bu festival kapsamında filmin değerlendirilmiş olmasından da son derece e, mutluyum.
İlk defa izleyeceğiz. Çok heyecanlıyız. Ee, o yüzden ya, filmle ilgili film şöyle bir film, böyle bir film pek bir şey diyemiyorum çünkü izlemedim daha önce. Ee, merakla bekliyoruz biz.
Evet, heyecanlıyız, bekliyoruz. İçinde olmaktan da büyük mutluluk duyuyoruz.
Filmimiz kapsamında Boğaziçi Film Festivali'ne katıldık. Ee, herhalde oyunculuğa başladığımdan beri gelip izlediğim bir festival. İşin içinde olmak çok gurur verici. Bu sefer kendi filmimle burada olmak, sadece izleyici olarak katılmamak çok güzel. Ee, seyircilerin de çok beğeneceğini düşündüğüm bir film. Ben de merak ediyorum. Bakalım.
Evet, altıncı Boğaziçi Film Festivali e, çok e, enteresan bir festival aslında. E, böyle çok hissettirmeden ufaktan ufaktan e, her geçen gün e, daha da üstüne koyarak, büyüyerek ilerliyor. E, o anlamda birkaç sene sonra bence e, hem ulusal anlamda hem de uluslararası anlamda çok daha fazla dikkat çekeceğini düşündüğüm bir festival. E, ve içinde bulunduğum filmlerin de bu festivalde e, gösterilmesi benim için ayrı bir keyif. Zaten hani Boğaziçi tüm parantezin içine tartışmamıza gerek yok. E, o anlamda çok e, zeka kokan e, bir festival olduğunu düşünüyorum. E, daha da iyilerinde tekrar daha güzel filmlerle buluşuruz diye umut ediyorum.
Efendim, telaştan söylemeyi unuttum. E, Bunu çalıştırmakla görevli e, personelimiz şu saat itibariyle radyomuzda mevcut değil efendim.
Murat tut şunu!
Ama
altmış üçteki başarısız darbe girişiminin e, bir gecesini bir hikayeden yola çıkarak aslında senaryolaştırılmış hali diyebiliriz biz buna. E, mesaj olarak filmin mesajı ne diye sorarsan, filmin mesajı, benim aldığım mesaj, e, o gece işlerinde bu kadar ciddiye almış adamların da başına bu kadar komik şeyler gelebilir.
Boğaziçi Film Festivali'nin seçtiği filmleri izlemek, farklı hikayelerin yanı sıra standart sinema fiyatlarına oranla da çok daha cazip. Hayatın bu tarafından bakınca da İstanbul'un sanatının yanı sıra insan emeğinin de değerler bütünlüğü açısından karşılığını bulduğu söylenebilir.
Bu sene için özellikle film seçkisinden çok memnun kaldığımı söyleyebilirim. Yani e, merak ettiğim filmleri burada e, görme fırsatını edindim. E, yönetmenlerle, oyuncularla film sonrası söyleşiler olması çok çok daha iyi. Bu sene e, onur konuğu olan e, İranlı e, sinemacıları da çok merak ediyordum. O filmi de burada izleme şansı bulacağım. Bunun haricinde bir de şeyi e, söylemek isterim. E, sinema biletleri e, yani hem okuyan hem çalışan insanlar için e, biraz sorun oluyor. Fiyatlar yüksek olduğu için. E, sinema sektörü tabii e, zor durumda ama e, biz de ödeyemiyoruz aslında. Ama burada Boğaziçi Film Festivali'nde öğrenci biletlerinin beş lira olması mesela e, çok büyük cazip e, yani avantaj olduğunu düşünüyorum. Çok cazip bir e, teklif oldu bizim için. E, dediğim gibi filmler de iyi olduğu için e, iyi bir tecrübe oluyor ve ortamı da çok beğendim, hoşuma gitti yani.
altıncı Boğaziçi Film Festivali yirmi altı Ekim üç Kasım iki bin on sekiz tarihleri arasındaki bir haftalık süreçte uzun ya da kısa metraj olmak üzere film, belgesel gösterimleri yaptı. Bunun yanında sinemaya dair yapılan söyleşilerle de fark yaratan festival, kapanış gecesinde ise bir hafta boyunca gösterimini yaptığı filmleri ödüllendirdi. Önceden belirlenmiş olan jürinin değerlendirmeleri sonucu film makarasının değişen yolculuğuna yeni yeni katılan ya da film makarasının değişimine bizzat tanıklık etmiş olan sinemacılar emeklerinin karşılığında ödüller aldılar. Filmlerini festivaller aracılığıyla daha çok kişiye gösterme şansı yakalayan sanatkarlar, yapacakları yeni filmler için belki de festivallerden ilham alıyorlar. Zira şu an sinema öğrencisi olan geleceğin yönetmen adayları bu festivallere katılabilmek için imkanları dahilinde kısa filmler ya da belgeseller çekiyorlar.
Türkiye'de bu tür festivallerin olması film sektörü için kanaatimce en önemli e, hareket, en önemli aksiyon. Çünkü Filmi yaptınız. Aslında iPhone'da çektiğiniz bir filmle Red kamerada veya Arri'nin altmış beş milimetrelik kamerada çekmiş olduğunuz bir film arasında film itibariyle bir fark yok. Medium'da belli. Hard diske koydunuz veya film canister'larına koydunuz. E bunu nerede tanıtacaksınız? İşte festival. Bu festivallerin de lokasyonlarının çok çok önemi yok aslında. Sanremo diye bir yer var. Aslında çok önemli bir yer değil. Ufacık bir yer. Halbuki hem Boğaziçi hem İstanbul, biliyorsunuz İstanbul dünyanın merkezi, merkez başkenti. Bu manada yapılan filmlerin burada tanıtıyor, tanıtılıyor olması kanaatimce çok çok önemli.
Yaşayanlar, farklı hikayelerin hissiyatlarını yaşayanlar, film makaralarını hayalleri için çevirenler. Boğaziçi Film Festivali, farklı hikayelere sahip filmleri sinema severlerle buluştururken farklı düşünen insanlara da şans vermiş oluyor. Bu anlamda ülkemiz sinema sanatının izleyeceği yol, film festivallerinde rehberliğinde gerçekleşiyor.
Sanata, sanatçıya, sinemaya olan sevgi, saygı ve haklı emeğin karşılığını bu gece alkışlarla takdim ederek bir hayali daha gerçekleştirecek. Tüm hayal kuranlar, hayallerini gerçekleştirenler, sizleri alkışlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz efendim.
Hayallerini gerçekleştirenler, sinema sanatının kadim yolculuğuna hayallerinin peşinden gitme cesaretini göstererek en büyük yoldaşlığı yapanlar. Tüm çabaların, çabalar nihayetinde yaşananların, kadrajlardan geçen mevsimlerin, sanat, bunların hepsinin sonunda var olacak olan yegane unsur. Farklı bir filmde de dediği gibi, bir çağın sonunda hayatta kalan şey sanattır.